Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bu zamana kadar yüklediğim tüm videoları izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünkü videomu izleyeceklerin de Rabbim tüm dualarını kabul etsin inşallah. Biliyorsunuz hafta sonu son 24 saatte 12 tane askerimiz şehit oldu. Allah'tan rahmet, yakınları ve ailesine de başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Bu vatanda rahat yaşayabilmemiz için, rahat nefes alabilmemiz için onlar kendi canlarını feda ediyor. Rabbim onları cennetinde kabul eder inşallah ve haklarını bize helal ederler inşallah. Bir kez daha Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Bugünkü videomuzda paket açılımı videosu olacak ama bu sefer farklı bir paket açılımı olacak. Ben hastaneye yattıktan sonra, çıktıktan sonra bazı ihtiyaçlarım değişti. Bazı ürünlere gereksinim duydum. Bunlar medikal ürünler. Şimdi bu medikal ürünlerin alışverişini yaptı annem bugün. Hatta bir tane de ürünü almayı unutmuş. <laughs> Telaştan. Şimdi size bu ürünleri göstereceğim. Bu ürünler benim için çok ama çok önemli. Ve hepsi benim için bir ihtiyaç. Bakalım bu ürünler nelermiş. Evet. En önemli ihtiyaçlarımdan birisi bez. Bu bez 400 lira bunun paketi. İçinde 30 tane var. Yaklaşık bana bir ay yetiyor. Bir aydan birkaç gün daha da fazla yettiği de oluyor ama böyle bir aylık böyle bir bez kullanıyorum. Bu hastaneye yattıktan sonra kullanmaya başladım. Önceden bez falan kullanmıyordum. Bunun fiyatı da 400 lira. Evet. Şimdi gelelim diğer ürünümüze. Diğer ürünümüz şöyle alt açma bezi. Bunda da 30 tane var. Bu da yaklaşık 15-20 gün gidiyor. Yani duruma göre değişiyor. Böyle bunun fiyatı da 100 TL bu şekilde. Şimdi gelelim diğer ürünümüze. Diğer ürünümüz de bu. Bu da temizleme mendili. Alkolsüz hastalar için böyle terlediğinde falan banyo yapamadığım durumlarda kullanıyorum. Bunda da medikal alkolsüz ürün. Cihazım çıktı bile. Annem takacak.
<coughs> Bu da temizleme mendili. Böyle terlediğinde falan annem bunlarla beni temizliyor. Bunun fiyatı da kadar anne? 75 liraymış bunun fiyatı. Bu da hayat kurtarıcı gibi bir şey. Islak mendilden daha iyi. Evet. Şimdi geldik buna. Bu da çok önemli bir şey. Bu da hasta temizleme lifi gibi bir şey. Böyle köpüklü.
Ya, vücut şampuan vücutta silmek için köpüklü oluyor.
Yani şampuanlı vücut yıkama lifi dediğim gibi lif. Bu da suyla, bunu bir damla suyla ıslatıyorsun. Köpüklü oluyor. İçinde 20 tane var. Böyle köpüklü banyo yapmış gibi bir hissediyor. Bu da çok terlediğimde falan çok kullanıyorum. Çok iyi oluyor. Bunun fiyatı ne kadar anne? Bunun fiyatı 35 lira.
35 lira galiba.
İçinde 20 tane var. Evet. <laughs> En önemlisi ıslak mendil. Her daim kullanıyoruz. Bundan annem 3 paket almış değil mi? Adedi ne kadar anne?
Fiyatına bakmadım da 25 liraydı geçen ay aldığımda.
25 liraymış geçen ay aldığımda. Bunu da çok sık ama çok sık kullanıyoruz yani. Evet. Şimdi geldik dev rulomuza. Böyle kocaman bir rulo. Bu da bize 15 gün daha yetiyor tahminen. Bunun fiyatı ne kadar da?
Bakmadım fiyatını.
Fiyatını bilmiyormuş. Bunu da BİM'den aldım.
Hadi.
Islak mendille bunu BİM'den aldık. Diğer ürünleri de medikal mağazalarından alıyoruz. Medikal ürün satan mağazalardan alıyoruz. Şimdi çöp poşeti, bu da çok önemli. Bütün pisimi, kirimi çöp torbasında kullanıyorum. Ayrı çöp kutum ve poşetim var. Evet. Şimdi geldik.
İlk defa deneyecek bunu.
Evet.
Bone.
Şimdi bunu ben ilk defa kullanacağım. Bu saç bonesi. Bunu saçını yıkayamayanlar da kullanıyorlar. Biz de ilk defa kullandık. İçinde bir adet var. Bunun fiyatı ne kadar?
25 lira.
Bunun da fiyatı 25 liraymış. Bakalım deneyimleyeceğiz. Nasıl olacak? Banyoya ihtiyaç duymadan.
Acıbadem'de yatarken yapmıştık, iyi gelmişti.
Ha, bak o annem biliyormuş, ben hiç hatırlamıyorum.
O zaman sen kendin de değildin belki de.
Evet.
Saçı ıslatıp, sıcak suyla ıslatıp başı bekletiyorlar, kafana takıyorlar.
Kullanmışız, ben hiç hatırlamıyorum. Bakalım <laughs> bilincim yerindeyken ne kadar fayda sağladığını göreceğiz ama böyle bir şey yapıyorlarsa tabii ki faydalıdır.
Göster.
Hastanelerde falan yapıyorlar. Ben gördüm yoğun bakımdaki erkek hastalarda falan yapıyorlar ama ben de yapmadılar. Ben de kendi saçımı yıkamışlardı. Evet. Başka bir şey kaldı vardı göstermediğimiz. <laughs> Evet, bunu da medikal mağazasından aldık.
Ay.
Medikal ürünler satan mağazadan. Evet, şimdi geldik. En önemli şey.
Evet. Şöyle bir Lugol. Bu yok demek.
Tentürdü.
Bunu da enfeksiyonum azalsın diye sırtımı ve akciğer bölgeme kafe şeklinde yapıyoruz. Onun fotoğrafını koyarız. Sabah akşam yapmaya çalışıyoruz enfeksiyon değerim düşsün diye. Evet, şimdi bunu göstermem annem istemedi ama ben göstereceğim. Unutmuştum. Videoyu kapattık, tekrar başlattık şimdi. Bu jilet. Ben bu jiletten kullanıyorum. Bütün kıl tüyümü annem alıyor. Bu hayatta kıl tüyü almaktan gerçekten nefret ediyorum ve annem alıyor. Bundan 5-6 paket aldık. Banyo bıçağı da geçiyor. Bunu da birden aldık. Şimdi annemin unuttuğu meşhur krem bu. Bu krem yara olmasın diye kullanılan bir krem. Aşırı iyi bir krem. Bu kremi almayı unutmuş. Ben internetten söyleyeceğim büyük bir ihtimalle. Bu kremin fiyatı 450 lira olmuş <laughs> arkadaşlar. Bu kremden de bu krem gerçekten yara yapmaya, kaşıntıya, bütün her şeye çok iyi geliyor. Bu krem bütün vücuduma bundan kullanıyoruz biz. Temizlendikten sonra. Göğüs hatlarına, popiş hatlarına, işte kat yerlerine, her yere kullanıyoruz. Bu aylık aldıklarımız medikal yönden ihtiyacım gereken malzemeler bu kadardı. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.